Security Meow, Security Meow. Şu saatten sonra gerçeklik algını yitirebilirsin PS'cik. Ben acaba bir NPC'cik miyim diye sorgulayabilirsin. Pisilüselüsülüseleneration'lar görüyorum diyebilirsin. Pisilasyon evreninde miyim diye sorgulayabilirsin pisicikler. Çünkü bugün gerçekten ama gerçekten çok saçma sapan şeyler <laughs> yapacağız pisicik. Ne o zaman dur kalkma otur otur çünkü geldi Gaffur sana merkez, ben evinizin hem yaramaz hem de uslu kedisi Gaffur arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bizim bu dadlı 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 olmayan Poturtu Ponnik yok mu? Onun İTCH'deki oyunlarını oynayacağız pisicikler. İTCH'yi bilen bilir. Bağımsız indie küçük psikolojik gerilim korku komedi oyunları var ya, böyle Shrek'tir, Sünger Bob'tur, işte bu Poturtu'dur. Onların olduğu platform bir site pisicikler. Çoğunu bilgisayarımıza indirip oynuyoruz pisicikler. Ama aralarında tarayıcıdan da oynayabileceğimiz oyunlar var. Birazdan göreceksiniz. Tarayıcıdan da oyun oynayacağız pisicikler. Google Chrome tarayıcısı gibi. Niyah değil. Miyav diyerek oyuna girdim hanım. Neredeyim lan ben? <laughs> Oh,
Bienvenido al experimento sujeto C.
Do you speak Spanish? Por favor. Por favor, por favor. Tek bildiğim İspanyolca bunlar ne lan? Anacığım. Sizin anladığınız dil İngilizce, İspanyolca, Türkçe değil. Aha da bu silahımdan çıkan ney mermisi la bu? Işın mermisi mi? Oğlum ben harbiden neredeyim lan? Gerçekten bir pisilasyon evreninde miyim? Bu ne oğlum? Sanki böyle bir bilgisayar depolama alanının içindeymişim gibi hissediyorum kendimi. Kilobyte mıyım, megabyte mıyım, gigabyte mıyım, neyim lan ben? Uh-oh. Oh. Aklıma şey geldi ya. Stray'deki o zortlar vardı ya pisicikler.
Este calabozo está lleno de criaturas llamadas inteligencia y se guían principalmente por el instinto, pero lo compensa.
Lan sus, sus. Patırtı patlaması. Oh my gosh. Ama bir tık da zevkli onlar öyle parçalanırken ha pisicik. Oh. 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 Bim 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 bim. Oğlum bu ne? Sürü şeklinde geliyorlar. Patırtı patlaması. Aa! Poturtu vs Sonic. Bu oyunu ise pisicikler Google Chrome tarayıcısından oynuyorum. İTCH üzerinden gene. Ne olmuş lan bu Sonic'e? Mülteci gibi olmuş böyle, evsiz, barksız. Çöpten yemek falan da yiyordur la bu. Ama bu da biz miyiz? Nasıl hareket ediyorum? Ana bir dakika. <laughs> Aa, ne oluyor lan? <laughs> Bu ne? İleri nasıl gidiyor bu? <laughs> Pisicik. Tek yönlü gidiyor. Uçan poturtu. Bir dakika, üstüne mi ineceğim Sonic'in pisicikler? Dur bir dakika. Hop. Güm. Bir şey yapmadı. Bir dakika dur, tuşlara basayım biraz kere, bir şey yapacak mı? Aa, o ne lan? <laughs> Ha, Sonic'in canı azalıyor. 80, 75, 70. Oğlum daha saçma sapan bir şey olamaz pisicik. Yani oyunun başında niye Security Meow verdiğimi anladın değil mi? Yani Şu an ne oluyor lan? <laughs> Bari PNG yapsaydın. Arkası falan hep beyaz olmuş. Uçan poturtu yere nasıl düşer onu yapacağız şimdi. Onu canlandıracağız. Evet, uçağın motoru şöyle çalışıyor. Niye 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 diye, tamam mı? Niye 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 niye. <laughs> O geçen adam ne lan, tanıdık geliyor bana. Ay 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 ay. Game over lol. Bana mı dedin? Niye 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 niye. Okey. Ciddiye alalım. Gülmeyelim. Seyirciler, yanmamaya çalışacağım. Hoppa. Hoppa. Ay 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 ay. <laughs> Abi sorgulamayın, düşünmeyin. Aklınızı bir yere bırakın. Mantık aramayın. Din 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 din. Arabayı boşa alır gibi beyninizi boşa alın. Oo, arada böyle yapmak gidiyorum. Ben orada nasıl zıplayacağım adamım? Bir daha yanarsam goodbye diyeceğim. Niye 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 niye. İki defa zıplama var mı? Yok oyunda değil mi? Evet, yok. Tek bir zıplama var. Oh, yanıyordum. Oh my gosh. Oh my gosh. Son kez, son kez pisicik. Hayır, oyun nereye kadar gidiyor onu merak ediyorum. Oh. Güzel, güzel, güzel. Ah, tamam, son anda. Okay, let's go, let's go. No, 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 no. Tamam, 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 tamam. Hoppa. Eğleniyor muyuz <laughs> pisicikler? Ay, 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 ay. Aa, ne oldu? Ne yazdı orada? Bir şey yazdı. Yoruma yazın pisicikler. Ekranda ne yazıyorsa şu an fokuslanamıyorum oraya. Hop, yanmamam gerekiyor. Bu oyunun sonu var mı yok mu öğrenmem gerekiyor. Çünkü bu oyunun sonsuz olamaz. Biri bunu bitirmeli yani. Sonsuz bir şekilde böyle bir oyunu kim yapar? Hangi manyak yapar? Bir yerde bitecek bu oyun abi. Eminim bundan. Aa! Ne ne ne? Yes! Ne oldu lan? Bitirdim oyunu, hala da lol lol diyorsun. Goodbye. Bitirdik oyunu pisicikler. Ama oyun sanki biz yanmışız gibi bize algı yaptı. Çünkü neden? Oyunun devamı olamaz abi. Böyle bir şey, saçma sapan bir şeyin kim niye devam ettirsin lan? Böyle saçma sapan bir şey kim niye oynasın? Deli mi lan bu?
Ben deli değilim. Ne bu? Jagger Salir. Al işte bak. <laughs> Oyundan çıktık. Exit'miş o. Hangi dilde exit acaba? Bu bilmediğim bir dil benim. Hayır, ben de gezegenimce konuşayım mı? Ha? Yani bunu mu yapalım? Havalı mı oluyorsun böyle? Benim bilmediğim bir dilde konuşunca. Tamam, ben de gezegenimce konuşuyorum. Start diyelim. Oh my gosh. Her taraf piksel piksel oldu. Let's go. Yürüyorum, zıplıyorum, wow, eğiliyorum. Daha da ne? <laughs> Ama her taraf piksel piksel. Yani okey. Bir ev görüyorum pisicikler ve galiba bir araba mı bu? Oh. Okey. Bu evin girişi nerede? Ha. <laughs> Bu eve girmeli miyiz yani? Onu da bilmiyorum ki. <laughs> Neyi sorguluyorsam ya. Ne dedik oyunun başında? Bir şey sorgulama. Düşünme, mantık arama. Mantık mı? Ulan gene aklıma mama geldi ya. Lan mama, acıktım. Merhaba. Oğlum nereye geldim ben? Aa. O ne? Alaaddin'in sihirli lambasını ben sattım. Gittim o parayla kendime bir ne alayım? Pisicik. Yoruma yaz hadi bak. Hadi Alaaddin'in sihirli lambasını satıp ne alayım? Bu arada onu topladım ben ha. Harbiden aldım yani. Bunu satmaya gidiyorum <laughs> şimdi. Evet, onu satıp ne alacağım? Yoruma yazın pisicik. Hayal gücünüzü kullanın, tamam mı? Gaffur abi. Gaffur abiniz ne alır? Öyle bir şeyler yazın ki böyle delireyim böyle okurken, böyle kafayı yiyeyim. Aha, bir tane daha aldım ondan. Etraftaki bunları mı toplayacağım? Güzelmiş. Okey de çok karanlık abi etraf. Au, bir tane şuraya saklanmış. 3 oldu. Kapı. No, kapı sadece öyle görsel pisicikler.
Necesito agarrar los otros venenos para abrirla.
Ne oluyor? Bak gene bilmediğim dilden konuşuyor bak. Bak. Aha, buraya girdik mi? Sıkı yes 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 no. No no. Tamam. Kaç oldu? 4 oldu. Şuraya ekledim galiba. Burada bir şey var mı? Yok. Oh. Pencereymiş. Ve 5. Bu ne? Bir şey yazdı ekranda ama. Aa! No! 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 Pisicik. Sınırları zorlamaya ne dersin? Gene bir security miyav geçiyorum. Çünkü sınırları bayağı bir zorlayacağız. O yüzden şu an videoyu terk etmek isteyen edebilir. Artık yani iyice kafa yemek için gittim bir de en saçma sapan poturtu mobil oyunu buldum pisicikler.
Tamam tamam. Şey korkmayın yani patisi de olabilirdi. Hani kendinizi böyle şey yapın pisicikler. Teselli edin. Ayak yerine burada pati olabilirdi. O zaman ne yapardık? He, bir düşünün ne yapardık? Oğlum dudağı niye yamuk bunun ya? Ya dudağı niye yer değiştirir ki yani buradan buraya geçer? Gözlere, gözlere bak gözlere. <laughs> Ketçaplı ketçaplı gözler. Niye? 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 Oyun alanı. Aa, oyun mu oynayacaksın sen? Yok oynama sen oyun oynama. Seni ben inceleyeceğim. Aha bir dakika dur. <laughs> Bubble bubble bubble. Oh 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 evet. Şu kire bak ya, bembeyaz oldu. Kirden kapkara kesilmiş. Oh. Evet fışış. Evet, kirlerinden arındı. Bir tek açıldı. Bir beyazladı pisicikler. Bir kirlerinden arındı. Oh my gosh. Gözleri kapalıyken daha korkunç oluyor. Bu oyun istiyor ya. Oyun oynatalım şuna. Ne varmış? RTX RTX diyor oğlum, bu ne? Ne RTX? Anam ne oluyor? Aa! Aa! Flappy Bird. Bayılırım. Bakalım kaç yapacağız pisicikler. O kadar like gelsin tamam mı? Yok vazgeçtim lan, ben fazla yapamam. <laughs> O kadar yorum gelsin o zaman. Ay. Ay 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 ay. Evet şu an 13 yorum geldi. 14. 15 yorum. 16 yorum. 17. Ulan yorum için ah be canını yediğim. Ulan ne oynardık bunu be pisicikler, hatırlıyorsunuz değil mi? Oh. Ah. 32 yorum. 33 yorum. 34 yorum. Hadi pisicikler. Patiler yoruma. Ay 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 ay. <laughs> Şu an full fokusum, o yüzden fazla konuşamadım. Ah yanıyordum. Oh. Oo güzel, 70 yorumu kaptık. 72 yorum. 100 tane yapsam kafi ya. 80 yorum. 90. 100'e doğru gidiyoruz pisicikler. Son 10 kaldı 100'e. 100 gelir mi? Ah be. 100'e ramak kaldıydı ama siz gene de bir 100 tane yorum atın pisicikler. Like'ı zaten atarsınız. <laughs> Security miyav. Security miyav. Herkes like atsın. Like atsın. Like atmayan pisilasyonda kalır. Sonsuza dek Pixelation evreninden çıkılıyor son 3. Hemen like at son 2. Son 1 saniye like at pisicik. Evet, like atanlar şu an normal gerçek hayata geri döndü pisicikler. Pixelation evreninden tamamen çıktık. Normalleştik. Videoya like attık, yorum yaptık. Ama her şeyden önce kendimize çok ama çok ama çok iyi baktık. Yepyeni yepyeni videolarda da görüştük pisicikler. Bye bye. Bye bye.